Evet Eymen Bey. Ne yapıyorsunuz? Kumla mı oynuyorsunuz?
Ben konuda oynuyorum. Bunu taşıyorum, kovaya doluyorum.
Kovaya dolduruyorsun. Yüzdün mü peki?
Geçtim geçtim.
Deniz nasıl, güzel mi? Çok güzel hem de. Kovaya doldurup ne yapıyorsun? Bize anlatır mısın?
Önce bunu dolduruyorum, sonra oraya götürüyorum, bunu taşıyorum. Seni götüreceğim tabii ki de.
Evet.
Şimdi
Şimdi nereye götüreceksin doldurduğun kumları? Küreğin gitmesin ama küreğini tut. Bak dalga götürür küreğini. Bak gidiyor. Küreğini tut. Aferin. Kaçmasın. Şimdi nereye götüreceksin doldurduğun kumları? O bayağı büyük aldın. Ah! Birinin deniz simiti geldi ya. Eymen'e çarptı. Abinin deniz simiti geldi değil mi? Dalgalar getirdi. Evet, dalgalar bayağı dalgalı deniz.
Evladım buna bir kepçeyi getirir misin? Su kepçeyi, büyük kepçeyi.
Tamam, tamam getiririm.
Tamam, ben de kepçeyi. Ben oğlum.
Buyur, getirdim kepçeni. Kepçeyle mi dolduracaksın şimdi?
Kepçeyi geliyorum.
Sanki ama biraz deniz dalgalı olduğu için burada zor doldurmak. İstersen kıyıya gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gel, kıyıda doldurursun. Küreğine koy. Küreğine aferin. Hadi kalk. Tamam. Şimdi ipinden tut. İpinden tut. Kovanın aferin. Aferin. Hadi hepsini kaldır. Oo.
Bunları seviyorum.
Hadi gidelim. Gel bu tarafa. Bu tarafta oynayalım.
Evladım sen kazandın.
Tabii ki ben taşırım, yardım edeyim size. Eymen, Eymen ama sanki burası çok kıyı gibi olmadı. Yine dalgalar geliyor buraya. Bak. Biraz daha mı kıyıya gitsek acaba? Neyse biraz burada oyna, daha sonra kıyıya gideriz. Eymen denize arkadaşı Arden'le geldi değil mi Eymen? Evet, Arden'le geldik. Arden de burada. Dalgalarla oynuyor. Arden. Arden. Bize merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsun? Dalgalarla mı oynuyorsun?
Evet.
Evet. Sen yüzebiliyor musun sen? <laughs> Ya kocaman dalgaydı ya. Çok komik oldu ama. Arden yüzebiliyor musun? Bize gösterir misin nasıl? Yüzemez misin sen? Ama çok derine gitme o zaman, tamam mı? Tamam, buralarda kal. Çünkü yüzme bilmiyorsan derine gitmen tehlikeli değil mi? Ya bu dalgalar çok büyük ya. Bize çarpınca. Aa! <laughs> Çok komik düştün. Gel. Eymen kepçeyle ne yapıyorsun dalgalara? Eymen kıyıya git istersen. Biraz kıyıda yok. Dalga çok ya, orada durma. Sen yüzme bilmiyorsun. Yüzme bilmeyenler için tehlikeli. Tamam, bir şey olmaz. O daha küçük. Küçük o, bırak. Gel.
Bak, biz burada oynayalım mı?
Tamam. Hadi gel. Arden'le bak, kamyonla kepçeyle oynuyorsunuz.
Sen de gelsene bakalım.
Tamam. Ben de oturayım hadi.
Çok güzel. Benim yanıma gel bakalım.
Tamam, geldim.
Abu.
Dalga çok fazla değil mi?
Volkan abi. Volkan gel. Volkan abi gel. Volkan abi. Gel abi gel. Aa! Lan oğlum.
Al bakalım sen kovanı. Yarısını boşa döktün ama. Havuza ayaklarını mı soktun? Arden de kale yapıyor. Bitti mi? Tekrar getireyim ben sana. Ama son kez, tamam mı? Tamam. Bakalım Arden'in kalesi nasıl olacak? Arden bitince bize söyle. Kalene bakalım. Hayır, bozmayacak bu sefer Eymen. Al suyunu getirdim tekrardan havuzuna boşaltman için. Tamam. Tamam, havuzun oldu.
El salla ama arkadaşlarına bakarak söyle. Görüşürüz arkadaşlar de el salla.
Aa, pulumuz bitti.
Tamam ben getireceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Tamam. Ben getireceğim. Sen arkadaşlarına görüşürüz de el salla.
Görüşürüz.